on ilde çok büyük yıkıma neden olan Kahramanmaraş merkezli deprem nedeniyle binlerce bina yıkıldı, binlercesi de ağır hasar aldı. Bir yandan arama kurtarma çalışmaları devam ederken bir yandan da bölgeye arama kurtarma ekipleri yardımlarda toplanan erzakların sevkiyatı devam ediyor. Birçok ulaşım firması da deprem bölgesine gidiş ve gelişlerin indirimli veya ücretsiz olduğunun duyurusunu yapıyor. Bu duyuruların bir yenisini de bölgemizde ve Türkiye'nin birçok ilinde seyahat ağı bulunan İzmir Turizm yaptı. İzmir Turizm yetkilileri tarafından yapılan açıklamada şunlar kaydedildi. İzmir Turizm olarak arama ve kurtarma ekiplerini devlet kurumlarımızın koordinasyonunda deprem noktalarına ulaştırıyoruz. Otobüslerimizi İzmir Kahramanmaraş Türkoğlu ilçesine destek veren AFAD gönüllü ekiplerinin nakil işlemleri için tahsis ettik. Gün birlik günü, umut hep var dediler.